Arkadaşlar merhaba. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu videomda da çekiliş olmayacak ama siz beğenip takip etmeyi unutmayın. Yeni bir şeyler deniyorum. YouTube işinden de anlamıyorum ama galerimde olmasın diye çekip çekip buraya atıyorum. Bugün ne yapacağız? Bugün yeni öğrendiğim bir şey yapacağız. Ben de yeni öğreniyorum. Çalamayan adam olarak. Ne yapacağız? Arap saçına döndümü inceleyeceğiz. Çalmaya çalışacağız. Çalamayacağız. Ama becerebilen varsa benden görüp çalacak tabii. Tabii ilk olarak notaları biliyor olmamız lazım. Si bize lazım olacak. Do lazım olacak. La diyez lazım olacak. Şimdi içeride ritim veriyor. Si, do, la diyez. Si, do, la diyez. Sonra bunu ilk intro olacak tabii. Ondan sonra intro bittikten sonra şarkıya başlayacağız. Bir derdim var dinleyin ey gökteki yıldızlar, beni benden çalarak kaybolup gitti yıllar. Burada nereye geçtim? Farklı bir akora geçtim fark ettiyseniz. Burada Re akorunu bastım. Görüyorsunuz 5, 7, 8. perdede hep aynı. Sadece şu 3 parmağımı kullanıyorum. Gördüğünüz gibi. 3 parmağımla en üst tel, alttaki 9. tel değişiyor tabii. İşte 5'e basarsam 7 oluyor. İşte 7'ye basarsam 9 oluyor. Yani bir iki tel sonrasına şöyle basıyorum. Si 7. telde, şu iki parmağım şu alt iki telde ve en üst tel Si. Bir derdim var dinleyin ey gökteki yıldızlar, beni benden çalarak kaybolup gitti yıllar. Aşk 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 yüzünden ızdıraba kul oldum, gönlüm söz dinlemiyor, ne kadar zalim yıllar. Of, aşk yüzünden Arap saçına döndüm.
Çöz beni Arap saçı. Çivi çivi söker. Budur bunun ilacı. Budur bunun ilacı. Yapıyor orada Erkin Baba. Şöyle yapıyor. Budur bunun ilacı. Budur bunun ilacı. Ben yapamıyorum tabii.